Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. otuz bir Ekim Cuma günü bizlere gelecek şöyle lisanslı abajurlar arkadaşlar. Şöyle Barbie lisanslısı, şöyle üç farklı resim modeli üstünde, artı şu da erkekler için araba lisanslı abajur. Şöyle alt kısım mavi ve kalpli, üstü beyaz arkadaşlar. Şöyle denemek amaçlı Barbie olanı açtık. üç tane büyük pil içine giriyor arkadaşlar. Bunlar şarjlı değil, pilli. Şimdiden söyleyeyim, bilginiz olsun. Ve şurada açma kapama düğmesi mevcut. üç tane pil kullanıyor arkadaşlar. Yine şöyle alt kısım kalp falan var. Üst kısım beyaz ve lisanslı Barbie abajur arkadaşlar. otuz bir Ekim Cuma günü satışlarda olacak. Şöyle her mağazaya iki ve dört adet geliyor. Fiyatı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle hemen bunu açalım. Şurada açma kapama düğmesi dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle açtık. Tabi bu karanlıkta daha net oluyor. Şöyle ışığı kapattım. Parlaklığını görün diye arkadaşlar. Yani etrafını bayağı aydınlatıyor. Ama pil ömrü, pil ömrünü sorarsanız onun için tam bir bilgi veremem. üç pil ne kadar dayanır ona bir şey diyemem arkadaşlar. Ayın otuz birinde satışlarda olacak. Fiyatı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Lisanslı abajurlar otuz bir Ekim Cuma günü sabah erkenden almak isteyenler en yakın BİM'e uğramaları gerekir. Çünkü fiyat dışarıya oranla bayağı uygun. E, BİM'lerde fazla kalacağını zannetmiyorum arkadaşlar.
Şöyle her mağazaya iki ve dört kutuda iki tane var. iki kutu giden mağazalar olabilir. Bazılarına da şöyle tek kutu iki adet gönderilmiş. Onun için sabah erkenden almak isteyenler sabah erkenden en yakın BİM'e gitmeleri gerekiyor. otuz bir Ekim Cuma günü satışlarda olacak. Lisanslı abajurlar fiyatı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. üç tane şöyle büyük pille çalışıyor. üç adet pil. Orada alırken pilinizi de alın. Hemen orada deneyin ki herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Destekleriniz için yorum yazarsanız bizleri mutlu edersiniz. Alan herkese şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Herkese hayırlı alışverişler.